Yemekler.tv için çekmiş olduğumuz kolay su böreği videomuzda karşınızdayız. Malzeme listesini not ettiysek başlayabiliriz. Bir kalıp peynirimizi doğranmış maydanozumuzun içerisine ufalıyoruz ve bir çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Hazırladığımız içi kenara aldıktan sonra fırın tepsimizi yağlıyoruz. Tepsimizin tabanına yufkamızı büzdürerek yerleştirmeye başlıyoruz. Böreğimizin alt tabanında kullanacağımız 3 adet yufkanın kalanını da sırasıyla büzdürerek yerleştiriyoruz. Hazırladığımız peynirli içimizi alarak yufkalarımızın üzerine güzelce yayıyoruz. Kalan 3 adet yufkamızı da peynirli harcımızın üzerine sırasıyla büzdürerek yerleştiriyoruz. Bir bıçak yardımıyla böreğimizi küçük kare dilimleri olacak şekilde kesiyoruz. Böreğimizi kenara kaldırıyoruz. Bir kasenin içerisine 3 adet yumurtayı kırıyoruz. Yumurtalarımızı çırpıyoruz. İçerisine 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağından az sıvı yağı, 1 su bardağı sütü ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımızın içerisine 1 adet sade maden suyu ekleyerek köpürmesini bekliyoruz. Karışımımızı önceden dilimlemiş olduğumuz böreğimizin üzerine hiç kuru yer kalmayacak şekilde güzelce gezdiriyoruz. Karışımı böreğimizin çekmesi için 45 dakika bekletiyoruz. Böreğimizin üzerine çörek otu serptikten sonra ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirdiğimiz börekleri dilimleyerek servis ediyoruz. Çektiğimiz videolar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bizi Facebook sayfamızdan da takip edebilirsiniz.